Okyanuslar kaybolursa dünyaya ne olur? Birinci, iklim tamamen değişirdi. Okyanuslar sıcaklığı dengelediği için bazı bölgeler aşırı sıcak, bazıları ise dondurucu olurdu. İkinci, oksijen seviyeleri düşerdi. Deniz canlıları ve planktonlar yok olunca atmosferdeki oksijen azalırdı. Üçüncü, süper kasırgalar oluşurdu. Okyanuslar olmadan nem döngüsü bozulur ve devasa kum fırtınaları ortaya çıkardı. Dördüncü, dünyanın yüzeyi çatlamaya başlardı. Su olmadan toprak kurur, dev yarıklar ve çölleşmiş araziler oluşurdu. Beşinci, büyük bir yok oluş yaşanırdı. Suya bağımlı tüm ekosistemler çöker, insanlar ve hayvanlar hayatta kalmakta zorlanırdı. Daha fazla içerik için takip etmeyi unutmayın.